Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden Türkçe F bir yirmi dört Williams kariyerimize devam ediyoruz ve gördüğünüz üzere bu sene oyuna eklenen yeni bir özellik gizli görüşmeler şeklinde, hani diğer takımlarla yaptığımız gizli görüşmeler şeklinde bir kısım var. Ona denk geldik. Ben de videoyu buradan açmak istedim. E, nasıl bir şey olduğunu en azından bir videoda görmemizi istedim. Şu anda da görüyorsunuz ya, e, hani görüşmeyi yapacağız. E, motor parçalarımıza şöyle baktık ve görüşmeye doğru şu anda gidiyoruz ve Haas, evet Haas bizimle görüşmek istemiş. Şu anda bizim tahminimce menajerimizle beraberiz. E, hani konuşmaya devam edersek büyük ihtimal kontratı bize sunacaklar ve e, reddedebiliyoruz gördüğünüz üzere. Yani şu an onuncu sırada Haas sıfır puanı var. Biz de dördüncü sıradayız kırk dört puanla Williams'la beraber ve biz tabii ki de bu kariyere başlarken Williams kariyeri yapacağımızı söylediğimiz için e, Haas'la görüşmeyi burada sonlandırıyoruz ve şu anda gördüğünüz üzere gelen güncellemelerimiz var.
Hey, hey, just a quick one from me. The team are pleased that you've declined that meeting.
Onları bakalım alabilecek miyiz?
Gold star, brownie points, et cetera, et cetera. I guess we'll see if anything else more exciting comes calling, but let's focus on our current seat for now.
Acaba başarılı bir şekilde getirebilecek miyiz? Aracı daha iyi yere taşımak için güncellemelere devam ediyoruz. Güncellemeler gelmeye başlarken biz de e, yavaşça oyundan biraz bahsedelim. E, hatırlarsanız geçen gün demiştim ki hani sıralama seansında artık Q bir ve Q iki'de teker tek tur atacağım demiştim.
Okay, all the new parts have been fabricated and we're gonna have them with us for the next Grand Prix.
Ben bunu dedikten sonra yapay zekanın hızına biraz ayar çektiler. Ee, bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. İlk defa oynayacağım güncelleme geldikten sonra. Onun dışında şöyle bir bakalım, hani yapay zeka hızı e, nereye çıkmış? Hani ya-, yarış temposu değil de sıralama seansında bir değişiklik var denildi. Onu bir merak ediyorum. Bu sıralama seansı biraz kritik olacak ve sıralama seansında şu anda bir yağmur beklentisi var. Seansın sonunda yüzde yetmişlik bir yağmur beklentisi var. Gördüğünüz üzere bakalım Q üçe kalmayı başarırsak bir yağmur gelecek gibi gözüküyor Q üç seansında. Şu anda en hızlı dokuzuncu takımız. Gelen güncellemelerimizde vardı. Az önce hem şasi kısmına hem de motor kısmına bir güncelleme getirmeyi başardık ve artık sıralama seansı için her şey hazır. Japonya'ya, Suzuka pistine ilerliyoruz.
A warm welcome, everybody, from a venue that has seen plenty of sensational laps over the years.
Williams'la se-, sezonun dördüncü yarışı için artık sıralama seansına, e, geçmiş bulunmaktayız.
Remember, Verstappen in twenty-three, Vettel in twenty nineteen, some phenomenal pole laps.
Bakalım nasıl olacak? Dediğim gibi yapay zeka hızı değişti. Hani biraz daha güncellendi, hızlandırıldı.
But whose will it be today?
Hani birazcık daha uygun hale getirildi. yüz on A I en azından. Bakalım nasıl olmuş, ben de merak ediyorum. Yarış hızı tahminimce yine benzerdir diye tahmin ediyorum. E, ve şu anda Q bir seansındaki, e, ilk turumuz için pistteyiz arkadaşlar. Bakalım, e, nasıl bir tur çıkartacağız. Seansın orta noktasına kadar bekledik yine her zaman gibi. Bakalım iyi bir tur çıkacak mı? İlk viraj doğru geliyoruz. Evet, biraz frenlemeyi iyi kaçırdık burada şu anda. Senna S'leri Suzuka'daki, yani S'ler aslında da ben Senna S'lerini demeyi seviyorum aynı Brezilya'daki gibi, biliyorsunuz. Brezilya'nın ilk ve ikinci virajı aslında Senna S'leri diye söylenir ama burayı da ben S olduğu için Senna'yı da anmak adına Ee, her zaman için belirtirim ve Degner bire doğru gelirken burada son sektöre geçiyoruz ve son viraja doğru geliyoruz. Şu anda arkayı biraz kaybettik. Bu arada çok temiz bir tur değil. Son virajda da çok hata yaptık. İlk virajda da hatamız vardı. İkinci sektörde de hairpin kısmında iyi dönememiştik ve bir yirmi dokuz sıfır elli yedi ile beraber on dokuzuncu sıradayız. on dokuzuncu sıradayız. Evet, temiz bir tur değildi ama yapay zekanın hızlandığını buradan da anlayabiliyoruz şu anda. Bakalım tekrardan yeni bir lastik takmak zorunda kaldık. Hatırlarsanız normalde Q biri çok rahat bir şekilde tek turla geçebiliyorduk ama hem kötü tur hem de yapay zekanın da birazcık daha hızlandığını varsayarsak şu anda bir tur daha atmamız gerekli. sıfır nokta altı saniye yakın bir gelişimimiz var. Son virajda da bir hatamız vardı hatırlarsanız ilk hakkımızda. Frenlemeye doğru geliyoruz. Garanti bir şekilde döndük. Billboardları da yıktık. Şu anda gaza açtık ve çizgiye doğru geliyoruz. sıfır nokta sekiz saniyelik bir gelişimle beraber yirmi sekiz iki yüzle beraber şu anda kendimizi on ikinci sırada Q ikiye atmayı başardık. Evet, e, Williams kariyerimizi elimden geldiğince haftada bir bölüm, iki bölüm, yani üç bölüm olabilir. Bu, bu birazcık daha rahatladım. Hani bir şeyler daha çözdük. Ee, hani kariyer oynayacağım. Ee, geçen günde <laughs> yani ben bir seslendirme yaptım gün. Ee, lig yarışının ak-, lig yarışından sonra yapıyorum bu seslendirmeyi. Ya bir yayın yaptık hatırlarsanız, saçma salak bir şey oldu orada. Ee, bir kaza oldu hatırlarsanız. Yani gösterdim yayında da herkese kazayı ki gördünüz nasıl bir kaza olduğunu. Hani yabancı lig çocukların anlayışını bilmediğim için hani beni suçlu bulup direkt beni ligden çıkartmışlar enteresan bir şekilde. Yani onları da artık Allah'a havale ediyorum. Hani en azından bir ligimiz olur, bir yarışırız diye düşünüyordum ama birazcık daha erteledik gibi gözüküyor. Hani ligde olmayınca artık kariyere birazcık daha odaklanabilirim, onu da size söyleyeyim. Ee, biraz onu da bekliyordum aslında ama çok da istediğim gibi olmadı. Yani çok acemice şeyler yaptılar. Yani üç turda D R F olduk, öyle söyleyeyim size. İzlemeyenler varsa saçma salak bir kaza vardı. Ee, yani gösterdim yayında da biraz kötü oldu ama ne yapalım şimdilik, ee, kariyere odaklanalım diyelim. En azından bol bol kariyer videosu çıkartmaya çalışayım ben de sizlere. Ee, oyun oynayabilecek daha çok vaktim var artık. Ee, oyunda birazcık oynayalım. Haftada iki üç video çıkartmak istiyorum kariyer videolarını. Ee, aynı şekilde kasap lobi yayınları, e, tahminimce bu akşam da yine, e, akşam dokuz on gibi yayında oluruz arkadaşlar. Siz beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Aynı şekilde kariyer videolarının devamı için de videoları beğenip yorum atmayı unutmayalım ve çünkü seansındaki son turumuzdayız.
We're expecting some rain soon. Expect the first drops in the next few minutes.
Ben konuşurken sizin turu izlemeniz için full bir şekilde turu açık bıraktım. Gördüğünüz üzere zaten şu anda da bir nokta iki saniye bir gelişimimiz var. Eski lastiklerle ilk hakkımızda tur attığımız için hem dağınık bir turdu hem de tabii o lastiklerin performansı bitmişti. Şu anda da taze lastiklerle beraber çizgiye geliyoruz. on beşinci sıradaydık ilk attığımız turun ardından bir nokta beş yüz elli saniyelik gelişimle beraber geldik.
Right, that's
bir yirmi yedi sekiz yüzle beraber çizgiye geçiyoruz ve onuncu sırada kendimizi Q üçe atmayı başarıyoruz. Gerçekten ucu ucuna Q üçe geçmiş vaziyetteyiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bizim için biraz çalkantılı bir sıralama seansı geçiyor. Bakalım Q üçte neler yapacağız. Yağmur da gelecekti.
Perez, Leclerc iki tane favori isim elenmiş vaziyette görüyorsunuz. Albon takım arkadaşımız on üçüncü sıradaydı. Enteresan bir seans oldu ee, Japonya Suzuka'da ve Q seansının hemen başlarında yağmur piste vurdu ve şu anda pist tamamen ıslanmadan en hızlı tura başlayan isimler arasında en önde bir Mercedes var, Russell, ikinci sırada Fernando Alonso ve üçüncü sırada biz tura başlıyoruz. Bakalım bu erkenden tura başlama avantajımızı e, kullanabilecek miyiz? Çünkü pist gittikçe ıslanacak ve artık daha iyi bir zaman turu çıkartmak zorlaşacak. O yüzden bu tur bizim için çok kritik. Bakalım e, nasıl olacak, ben de merak ediyorum. E, bu turu e, izlerken şu anda şundan bahsetmek istiyorum. İlk defa bir pistte, hani F bir yirmi dörtte ve kariyerde en azından dört tane yarış olacak neredeyse. Çok dengesiz bir araç var arkadaşlar bu yarışta. Hani bilmiyorum, gelen güncellemeler aracın dengesini biraz bozdu. Çünkü bazı güncellemeler geldiği zaman aracın dengesi de biraz bıçak sırtına evrilebiliyor. O bıçak sırt durumu birazcık daha böyle kendini belli etmeye başladı. Hani zor bir araç kullanımı var. Zaten sıralama seansında ilk haklarda genelde bu yüzden de çok sıkıntı yaşadım. Özellikle ilk Q birde sorun yaşamamın sebeplerinden bir tanesi buydu. Yarış temposunda da biraz soru işaretleri var. Umarım e, rekabetçi olabiliriz. Tabii Williams'ız. O yüzden hedef her zaman için puan almak. Ama e, ilk üç yarışta da bizim rekabetçi durumumuzu düşünürsek bakalım bu yarışta neler olacak, ben de merak ediyorum. Şu anda da e, yani yağmura göre zorlandığımızı söyleyebilirim. Acaba öndekiler nasıl turlar çıkartacak, ben de merak ediyorum şu anda. Arkamızda çok geç tura başlayan isimler var. E, avantajlı bir sıra elde edebiliriz gibi gözüküyor ama bakalım nasıl olacak. Artık son viraja doğru geliyoruz. Bakalım Suzuka'da sıralama turlarında yağmurlu şekilde başlayan Q üçte bakalım neler yapacağız. Fernando Alonso bir otuz altı yüz üç ile beraber şu anda en hızlı turu kaydetti. Biz de çizgi geliyoruz. bir otuz bir iki yüz on beş nokta altı saniye kadar gerideyiz ve seansın sonuna doğru geçildiğinde biz seansı sekizinci sırada tamamlamayı başardık ve görüyorsunuz üçüncü sırada Max Verstappen ilk ikiden sonra e, çok geride ve özellikle Verstappen'den Pierre Gasly'ye kadar çok e, yakın farklar var, görüyorsunuz şu anda zaten.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
Yani Verstappen'den itibaren pistin böyle yavaşladığını görebilirsiniz. Yani Alonso çok iyi bir tur attı.
No fewer than twelve world champions have been crowned at Suzuka, but who will be tasting glory today at the checkered flag?
Russell'la e, beraber ilk çizgi kapatmayı başardılar ve e, Fernando Alonso'nun ikinci pole oldu bu Arabistan'dan sonra. O da enteresan.
We're approaching lights out, and we can't wait for the Japanese Grand Prix.
Aston Martin hani bu kadar rekabetçi değil ama oyunda Alonso çok rekabetçi bir şekilde şu anda ilerlemeyi sürdürüyor ve Suzuka pistindeyiz biliyorsunuz.
We're southwest of the city of Nagoya today at the unique figure of eight Suzuka circuit.
Burası yanlış bilmiyorsam sekiz tane dünya şampiyonluğuna e, ev sahipliği yaptı.
three point six miles and eighteen corners make up a lap here, with average speeds approaching a hundred and thirty-six miles per hour.
sekiz kere dünya şampiyonluğu ilan edildi burada. Ve gerçekten benim de en sevdiğim pist biliyorsunuz Suzuka.
D R S will be available, of course, into the potential passing opportunity at turn one, although the best place for overtaking will be through one thirty R and into the final chicane.
Bilmeyenler varsa onu da buradan söyleyelim. Gerçekten inanılmaz virajlar, inanılmaz kombinasyonlar, inanılmaz sürükleyici, akıcı bir pist. Gerçekten hayran olmamak elde değil. Bakalım en sevdiğimiz pistte neler yapacağız. Dediğim gibi biraz e, araç bıçak sırtı ama elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız ve Japonya'da Suzuka'da grid'e beraber bakıyoruz.
It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Fernando Alonso pole pozisyonunda, yanında e, Mercedes pilotu George Russell var.
Alonso lines up on pole position, just ahead of George Russell, who starts this event from P two.
Bakalım e, Mercedes'e liderliği alacak bir sonraki sezonda Russell, neler olacak ben de merak ediyorum.
Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Hamilton, Oscar Piastri, Sainz, the captain, Norris, Gasly, Perez, Leclerc, Albon, Magnussen, Ricciardo, Tsunoda, Stroll, Zhou, Ocon, Bottas, and Nico Hülkenberg rounds off the grid.
üçüncü sırada Verstappen, dördüncü sırada Hamilton. iki bin yirmide geri döndük ama ikinci çizgide bu ikili. Piastri beşinci sırada, altıncı sırada Sainz var. Hala takımı yok Sainz'ın. yedinci sırada biz varız. sekizinci sırada Norris var. Ceza alan bir isim var büyük ihtimal. dokuz Gasly, onuncu sırada Perez var. on bir Leclerc, on ikinci sırada Albon takım arkadaşımız, on üç Magnussen, on dört Ricciardo, on beş Tsunoda, on altı Stroll, on yedi Zhou, on sekiz Ocon, on dokuz Bottas ve grid cezası alan Nico Hülkenberg yirminci sıradan yarışa başlayacak arkadaşlar ve artık strateji ekranımıza doğru yavaş yavaş ilerliyoruz bakalım.
Which of these talented drivers will come out on top today? Well, it's been a long time since our last word.
Ee, şimdi strateji olarak burada hani her zaman aslında böyledir.
We've got a great chance of getting another points finish in this race.
Suzuka zaten normalde lastik aşaması çok yüksek bir pisttir.
Keep it clean and hopefully we can work our way up the field.
Oyun bize burada ortamlarla başlayıp sert lastiklere geçmemizi öneriyor fakat yani ikinci stintte sert lastikleri kullanmaktansa ilk stintte biraz e, hani ceza çekip hani biraz daha böyle sürünüp ondan sonra ortamlara geçmek istiyorum ve ters lastikle yarışa başlıyoruz. Suzuka'da Williams kariyerimiz için beş kırmızı ışık bir kez daha sönüyor ve yarışa başlıyoruz. Arka lastikler biraz sardı şu anda gördüğünüz üzere, gaza basmakta zorlandık ve e, yedinci sırada ilerliyoruz gibi gözüküyor. İçeriden Pierre Gasly geldi. Lastik lastik temaslar bizi pistin dışına doğru itti. Şu anda aracı tutmakta çok zorlandık. Yanımızdan Norris geldi. Şu anda ortamları var kendisinin. Lastik avantajı var bize karşı. İç tarafta kendisi var.
No need to worry about the tyre condition for now.
Dış taraftan tutunmaya çalışıyor. Şu anda Norris'le beraber yan yanayız.
Everything's looking good.
S'lerin sonuna doğru gelmek üzereyiz. Aracın arkayı biraz kaybettik ve Norris'e de geçildik. Şu anda içeriden Perez kendisini çok e, yani çok dar bir yere girmeye çalıştı fakat e, bizi geçemedi ve hairpin'e doğru gelirken şu anda dış tarafa doğru kendimizi atmaya çalıştık Norris'e karşı ama Norris önümüzde kalmayı başardı. Sert lastikler özellikle e, hani geçen yarışlarda da hatırlarsanız yarışın başlarında hiç çalışmıyor. Hani neredeyse hani, e, hani yokmuş gibi buzda gidiyormuşsunuz gibi oluyor ama ikinci stintteki lastik avantajını elde edebilmek için bunu yapmamız gerekiyordu. O yüzden e, mecburen sert lastiklerle yarışa başladı. Tabii e, aracın bıçak sırtı durumunda e, söz konusu şekilde öne çıkartacak olursak şu anda sert lastikleri kullanmak bizim için bir eziyet. Ama umarım yarışın ilerleyen kısımlarında bu dezavantajı avantaja çevirmeyi başaracağız. Bakalım yarış tempomuz nasıl, ben de merak ediyorum derken Pierre Gasly. Pierre Gasly son şikanda frenlemeyi kaçırıp dışarıya uçtu ve bir sıra kazandık. sekizinci sıradayız. Kaybettiğimiz sıralardan birini geri almayı başardık. Ee, yedinci sırada yarışa başlamıştık.
D R S is being enabled this lap.
Bir sıra kaybımız var ama Sergio Perez bizi yakından takip ediyor.
We can use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Bütün bataryayı neredeyse kullandık geçirmemek için. Hani yapay zekanın ilk turdaki agresifliğine karşı geçilmemek istedim ama bakalım önde kalabilecek mi? Sert lastikleri şu an için yol tutuşu çok düşük seviyede. Umarım ee, birazcık tempo bulmaya çal-, yani birazcık tempo bulmaya başlarız. Perez ile Leclerc bizi çok yakından takip ediyor. İki tane Ee, hani büyük baş Q iki'den inmişti hatırlarsanız. Bakalım onlara karşı önde kalmaya çalışacağız ama Lando Norris yani ikinci turun sonuna doğru gelirken şu anda farkı iki saniye çıkartmayı başardı ve Perez kendisini dışarı doğru atmayı başardı. Charles Leclerc hava koridorumuzdan faydalandı. İçeri doğru geçti. yüz otuz doğru gelirken üç araç yan yana şu anda. yüz otuzları yan yana döndük. Tam gaz döndük. Leclerc körtlen sekti. İçeride şu anda Perez var. Frenlemeye doğru gelirken D R S'yi tahminimce Perez aldı. Şu anda önde kalmayı başardık ama yüz otuz ara üç araç beraber girdik. Yani uçak kazası gerçekleşebilirdi. İnanılmaz bir görseldi gerçekten. Ama Leclerc orada <laughs> Allah'tan körbü kesti de uçak kazası yaşanmadı ve şu anda e, start finish düzlüğünde Sergio Perez bizi geride bırakmayı başardı. Enteresan bir an oldu orada. üç araç yan yana geldi yüz otuzlarda. Hani iki araç yan yana dönülüyor evet ama üç araç biraz ekstraya kaçabilirdi. Bu arada ikinci pist limiti uyarımızı aldık. Bir tane daha alırsak üç saniyelik zaman cezasına çarptırılacağız. Şu anda Perez biz geçtikten sonra kendisi farkı iyiden iyi arttırmaya başardı ve takım arkadaşımız Albon kendisi bizi şu anda yakaladı ve kendisinin D R S'si olacak. Bizim bataryamız yok, tempomuz da yok ve Alexander Albon bizi pist üzerinde geride bırakmayı şu an için başardı. Arkada Magnussen de geldi. Yolunu kapattık şu anda Magnussen'in. Leclerc de az önce yaptığı hareketten sonra iki sıra birden kaybetti. Ee, yani uçak kazası yaşanacaktı onu yapmasaydı. Ee, teşekkür ediyoruz buradan Leclerc'e yarışımızı bitirmediği için. Evet. Dördüncü turun sonu. Beşinci turun başına gelinirken bu sefer de arkamızda Magnussen var. Hani tempo tutturmakta, öndekilere tutunmakta çok zorlanıyoruz. Özellikle aracın bıçak sırt dengesi bu yarışta kendisini çok belli etti.
The car behind's gaining on you by five tenths a lap.
Ee, bizim için çok e, yani zor bir durum var şu anda burada. Leclerc de şu anda kendisini içeri doğru gösterdi ama Magnussen'e karşı geçilip arkasında kaldık. Leclerc de bizi en azından bu tur geçemedi diyelim.
Keep on him, he might make a mistake.
Umarım hani arkamızda kalır ama Leclerc'in de temposu bizden gayet iyi. Şu anda beşinci turun sonu altıncı turun başına gelinirken bir kez daha start finish'ine çıkıyoruz ve görüyorsunuz araç kaya kaya döndü son virajı. Gaz açarken Leclerc burada kendisi bizden çok hızlı rahat bir şekilde geldi ve bizi geçmeyi başardı Charles Leclerc. on ikinci sıraya gerilemiş vaziyetteyiz burada. Şu anda önümüzde Albon, Magnussen ve Leclerc var. Sergio Perez de fark arttırmış vaziyette bu gruba karşı. Ön taraftakiler zaten farkı arttırmış bir şekilde ilerliyorlar şu anda. Verstappen liderlik ettiği grup şu anda rahat bir şekilde bu gruptan daha önde. Perez biraz yalnız gibi gözüküyor şu anda. O da ön tarafa yaklaşmaya çalışıyor. Biz de e, elimizden geldiğince bu gruptan kopmadan ilerlememiz lazım. altıncı turdayız şu anda görüyorsunuz. E, lastik aşınması durumu zaten hani bunu söylemiştim. Hard lastikler hemen hemen her pistte e, çok az aşınmasına rağmen temposu da çok düşük. Ama dediğim gibi işte e, bunu yarışın niteliğinde kullanıp bu dezavantajı avantaja çevirebilirsek, hani özellikle lig yarışlarından da bahsediyorum bunu. E, güzel yarışlar ortaya çıkabilir stratejik anlamda ama bakalım, ben de merak ediyorum nasıl olacak. Ve on ikinci tura geldiğimizde evet Mark'ı şu anda dinliyoruz.
Okay, we're monitoring some wear on the internal combustion engine. Be aware that we're gonna start to see a loss of power. Okay, mate, we've got some clear track in front of us, and let's make the best of it. So please make this next one a very fast lap.
Evet şu anda Mark bizim e, I C E yani içten yanmalı motorumuza bir aşınma tespit ettiğini söyledi derken hairpin'de bir sıkıntı yaşıyorduk az kalsın, aracı ortayla kontrol ettik ve yani bir aşınma gerçekleşti. Artık bir motor e, istenilen güçleri artık çekiş kısmında veremeyecek. Hani düzlük hızında da birazcık azami hız kaybına uğrayacağız.
Nice work, you smashed it. Really good job on hitting that target, mate.
Biliyorsunuz zaten motor aşınması durumunu. Motorların belli bir ömrü var. Yani ömrünü yarıladı, hatta daha fazlasını geçti şu anda motor ve e, ya bu da bizim için kötü bir haber.
Bring this lap.
Zaten tempomuz yok. E, düzlük hızında azami hız da kaybedeceğiz gibi gözüküyor şu anda ve e, hani vasat bir yarış gibi gözüküyor şu anda.
Alexander's in the pits. Alexander in the pits.
Bakalım puan almaya çalışacağız en azından. Şu anda on dördüncü tura girdik. Pit turumuzdayız. Herkes pitlerini gerçekleştirdi. Ee, biz ve Perez ve Sainz şu an için üç isim pite girmeyenler olarak gözüküyoruz ve on dördüncü turun sonu on beşinci turun başında yarıştaki ilk ve tek pitimizi yapmak için içeriye giriyoruz. Bakalım pitlerden sonra nasıl bir tempo tutturacağız. Yani motorun aşınma durumu elbet denk gelecekti ama bu kadar temposu olduğumuz bir yarışa denk gelmesi biraz bizim için e, sıkıntılı oldu. Birazcık daha iyi olduğumuz bir yarışta mesela denk gelseydi bu kadar etkilenmeyebilirdik bu durumdan ama şu anda tempomuzda da sıkıntı var.
Okay, go, go, go. Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Bakalım orta hamurlar bize ne kadar yardım edecek tempo çıkartmakta, ben de merak ediyorum. Bakalım puan alabilecek miyiz bu yarıştan? Şu anda Leclerc, Magnussen ve Albon bizi geçti.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Stroll arkamızdan pite gelmişti ve Pierre Gasly'nin de önünde çıkmayı evet başardık şu anda. Bakalım öndekileri yakalayıp ee, acaba puan potasına kendimizi atabilecek miyiz? Şu anda Magnussen ve Alexander Albon'u yakalamış vaziyette. Leclerc bu gruptan kopmuş vaziyette. Bakalım burada Magnussen'i ve Albon'u geçip puan potasına kendimizi atmamız lazım. Takım arkadaşımıza hala yenilmedik biliyorsunuz.
I've got information on Albon for you. Okay, they're slowing down.
Umarım bu seriyi sürdürebiliriz.
It seems like there's some kind of problem with their car.
Albon'a karşı. Albon'un Sainz yaptığı üstünlüğü biz de <laughs> Albon'a karşı uygulayalım istiyorum. Bakalım neler olacak. Şu anda yüz otuzlara doğru geliyoruz. Hava koridorundan faydalanıyoruz. Kevin Magnussen'in şu anda içeriye doğru kapandı. Magnussen dışarıyı boş bıraktı. Frenlemeye doğru gelirken kendisi çizgisini kaybetti. Kört'ten çok fazla sekti. Rahat bir şekilde geldik ve burada Magnussen'i geçmeyi başardık. Şimdi D R S'i de biraz kullanıyoruz kendisinden kaçmak adına ve evet düzlüğün sonuna doğru gelirken e, Magnussen'i rahat bir şekilde önde kalmayı başardık.
Great manoeuvre. You made it look so easy.
Önümüzde takım arkadaşımız Albon var. Kendisinin şu anda bir motor arızası var arkadaşlar. O yüzden kendisi çok tempo kaybetmiş vaziyette ve bizi de yavaşlatıyor. Biz hemen Albon'u geçip fark açmamız gerekiyor. Alexander Albon'a burada dive bomb'u atıyoruz ve hairpin kısmına takım arkadaşımızı geride bıraktık. Kendisi de aynı bizim gibi motoruna bir problem var şu anda. İki Williams pilotu problemli şekilde ilerliyoruz ve yirmi dördüncü turun sonu yirmi beşinci turun başına kadar arkadakilerle farkı koruyorduk ama Pierre Gasly arkadan çok tempolu ve yüksek hızla bir şekilde geldi.
Gap to your teammate behind, two point eight seconds.
Kendisi bizi yakalamayı başardı ve yarışın son üç turuna girilirken kendisiyle bir mücadele içine gireceğiz artık. Ee, yarıştaki tek puanı alabilmek için, tek ve son puan alabilmek için bakalım e, yerimizi koruyup yine bir yarıştan daha puanlayabilecek miyiz? Yani ilk yarışlardan sonra özellikle Japonya bizim için çok zor bir yarış oldu. Bakalım önümüzdeki yarışlar nasıl olacak? Şu anda hedefimiz bu puanları korumak. Bakalım Pierre Gasly de asıl rakibimiz. Evet, şu anda arka düzeye tekrardan çıkmak üzereyiz. Arkamızda Pierre Gasly elini asla neredeyse değecek bize. Ee, burada D R S'yi almak adına Pierre Gasly'yi şu anda e, hani salacağız ki start finish'inde tekrardan geçiş yapalım. En azından hani Son tura kadar bu şekilde ilerlemek istiyorum Pierre Gasly ile, bakalım. Çünkü D R S ile beraber geçiş yapmak gayet kolay oluyor en azından. Şu anda D R S çizgisini Gasly'nin arkasına döndük.
Okay, focus.
Tekrardan dışarıdan hatamızı gerçekleştiriyoruz.
We need to stay on form.
Kendisi agresif bir şekilde kapattı çizgiyi. Şimdi çekiş avantajı bizde olacak. D R S'miz de var, E R S'miz de var. Tekrardan Pierre Gasly'ye doğru geliyoruz ve ön tarafta sarı bayraklar var yanlış görmüyorsam şu anda. Bir Mercedes pilotu spin atmış vaziyette ilk sektörün hemen başında. Pierre Gasly içeri doğru kapandı. Bu arada dışarıya bize bıraktı. Frenlemeye doğru gelirken önde kalmayı başardık. Bakalım Mercedes pilotu hala hareketsiz duruyor pistte. Sanal ve güvenlik aracı gelemiyor artık ama. Evet, George Russell şu anda spin atmış, kanat kırmış vaziyette. Yanlış görmediysem evet ufak bir hasarı var ama burada bir sıra daha kazanmayı başardık. dokuzuncu sıra yükselmiş vaziyette. Ön tarafta bir McLaren şu anda yavaşlamış vaziyette. Sarı bayraklara sebebiyet veriyor. Artık güvenlik aracı çıkamıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Yarışın son iki turundayız ama e, yani bir yarış dışı durumu görebiliriz şu anda.
Green flag.
Hareketsiz bir şekilde park etti. Evet, Oscar Piastri. Oscar Piastri de yarış dışı kaldı. Şu anda tahminimce Piastri ile Russell'ın bir teması vardı ve e, Piastri aldığı hasardan sonra yarış dışı kalmak durumunda kaldı.
Yellow flag. Okay, be aware there's an incident in the next part of the track. No overtaking through the yellow flags.
Şu anda sarı bayrakların sebebiyetini evet işte görüyorsunuz. Oscar Piastri sağ tarafa park etmiş vaziyette. Artık yarışın son iki turu. George Russell şu anda kendisi bizim arkamızda yaşadığı temasın ardından Pierre Gasly de var. Bakalım bizim D R S'miz yok. Burada yine bir D R S almak için bir oyun oynayabiliriz. Son tura girilirken önde kalmak için start finish düzlüğünde bakalım. Ee, şu anda artık arka düzlüğe çıkıyoruz ve son kez D R S için savaş vereceğiz. Russell şu anda dışarıdan geliyor. Kendisi dışarıya doğru geldi. Lastik lastiğe temas ettik yine. Arkamızda Pierre Gasly de bizi yakından takip ediyor. Şu anda yan yana Russell'la beraber çizgiye doğru gelinirken önde geçti Russell D R S çizgisine. D R S'nin bizde olması gerekiyor. Frenlemeye doğru geliyoruz. İçeride Russell var. Dışarıda biz varız. Önde kalmayı başardık ve D R S'yi açacağız derken D R S, evet D R S yok. D R S'yi vermedi oyun bize <laughs> enteresan bir şekilde. Bakıyorum Russell'ın D R S'i yok.
Okay, you've just started the final lap of the race.
Pierre Gasly'nin D R S'si var şu anda.
Final lap.
En avantajlı isim Pierre Gasly.
Okay, so gap to the car ahead, seven point seven seconds.
Dışarıdan geliyor Pierre Gasly ilk viraj doğru gelinirken Alpine dışarıda, Williams içeride. Frenlemeye doğru gelinirken avantaj çizgimizde ve Pierre Gasly'ye karşı savunmayı yapıp şu anda önde kalmayı başardık ve artık son sektöre girmiş vaziyetteyiz. Bakalım. Arkamızda Gasly var. Russell oyuncu sıraya gerilemiş vaziyette. Zaten hasarı vardı. Max Verstappen yarışı kazanmayı başardı şu anda. Son bir savunma yapmamız gerekiyor Pierre Gasly'ye karşı. Bataryamız da var. E R S'yi de kullanıp yüz otuzlara kadar önünde kalmaya çalışacağız. Pierre Gasly şu anda hava koridorumuzdan faydalanıyor. İçeriye doğru agresif bir şekilde kapandık şu anda. Pierre Gasly'yi içeriye bıraktık. Şu anda yüz otuzlara doğru gelinirken düzlük hız avantajımız var Alpine'e karşı ve yüz otuzlara gelinirken önde kalmayı başardık. Son şikana gelinirken aracı ortalayarak frenledik ve son kez artık şikana dönüyoruz. Bu zorlu yarışta hem e, temposuzluk hem aracımızda problemler vardı ama öyle veya böyle sekizinci olup takıma dört puan kazandırmayı başarıyoruz. Sondaki mücadele gayet keyifliydi ama yarış genel olarak e, vasat, hatta vasatın üstü bile diyebiliriz yani.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Belki evet belki vasatın üstü diye değerlendirebiliriz. Yani maksimum aldık en azından araçtan, onu da söyleyelim.
sekizinciydik zaten sıralama seanslarında. Yarış yedinci başlamıştık. sekizinci tamamlamış olduk.
The checkered flag is out.
Yaşanan olaylar vesaire bunlar e, pilotların kendi arasında yaşanan şeyler.
We're gonna be hearing that Dutch national anthem again because it's victory for Max Verstappen.
O yüzden çok da takılmamak lazım. Biz elimizden geleni yaptık ve maksimum almayı başardık. Bir sonraki yarış Çin olacak. Merak ediyorum Çin'e neler yapacağız.
Well, of course, there's more to celebrate, not just for the driver today, Crofty, but also they're here on home soil for the power unit manufacturer, and that will mean an awful lot to them going forward in this championship.
Çin'de çok e, böyle sevdiğim bir pist değildir. Sürmeyi de sevmem. Umarım aracımıza uyar, güzel bir tempo çıkartırız ve yine rekabet içerisinde oluruz ön tarafla. Gerçekten öyle keyifli oluyor zaten oynaması. Bakalım neler olacak, ben de merak ediyorum. Evet, şimdilik Williams kariyerimizin bu bölümünde sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Red Bull put up an outstanding fight.
Bu ve bunun gibi videoların devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Takımlar şampiyonası ve pilotlar şampiyonası durumunu biraz sonra göreceksiniz. Ee, evet, dediğim gibi sürçülisan ettiysem affola diyelim.
Well, what an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Ee, bölümlerimizin devamı için, yayınlarımızın devamı için Instagram'dan takipte kalmayı unutmayın. kırk sekiz puanla üçüncü sıradayız. Takımlar şampiyonasında da kırk sekiz puanla e, dördüncü sıradayız diye tahmin ediyorum. Evet, artık videonun sonuna geldik. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın. Formula bir ile kalın. Bay bay.